%55-60 Beşiktaş favori olmasına rağmen diyebilirim ki 3 farklı skora da açık bir maç. Umarım zevkli bir maç izleyeceğiz.
Umarım böyle olur. Dediğin gibi olur. Zevkli bir maç olur. Tempolu bir maç olur. Bol gollü bir maç olur inşallah. Seyir zevki yüksek bir maç diliyoruz bu maçtan. En azından derbinin hakkını vermek adına. Eklemek istediğim başka bir şey yoksa istersen şimdilik bitirelim. Maça geçelim.
Sence Beşiktaş'ta golü en yakın oyuncu kim olabilir? Hangi oyuncu gol atabilir? İlk 11'i göze aldığımızda.
Ya ben yine Silva'dan bir şeyler bekliyorum işin açıkçası. Bu tür maçlarda Gedson öne çıkıyor. Yani Gedson'dan bir gol bekle. Gedson bir Fernandes yani bir gol atarsa şaşırmam burada.